Sevgili çocuklar, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 102. yıl dönümünde Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı büyük bir sevinçle kutluyoruz. Bu güzel ülkeyi bizlere armağan eden aziz kahramanlarımızla bir kez daha övünüyor ve gurur duyuyoruz. Yakın gelecekte önemli görevler üstlenecek, 102 yıl önce yakılan bu bağımsızlık ateşine gelecek kuşaklara taşıyacaksınız. Sevgili çocuklar, dünyanın tek çocuk bayramı yurdumuzda olduğu gibi Pendik'imizde de çeşitli etkinliklerle kutlamaktayız. Pendik Sahil Meydanı'nda yapılacak etkinliklerimize sizleri bekliyoruz. Bu vesileyle başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere milli mücadelemizin tüm kahramanlarına rahmet ve minnetle yad ediyor. Tüm çocuklarımızın 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun.